Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben Buğlem.
Ben Esila.
Benim adım Çağan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayrama özel şeker deneme videosu yapıyoruz arkadaşlar.
Açalım.
Bugün sizlerle birlikte ilginç şekerleri deniyoruz, değil mi Çağan?
Dur dur dur. Evet, şimdi ben bunu açayım bir.
Evet.
Arkadaşlar konuk oyuncumuz Çağan. Kendisi bizim abonemiz, değil mi?
Evet
Abonemiz.
Arkadaşlar bakın şöyle bir şeker deneyeceğim.
ama daha olmadı çünkü telefonum kırık ama olacağım.
Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Çağan bizim konuk şeyimiz.
Açtım içime. Dur Çağan, bıçağı ellemiyoruz.
Tırnaklarım nasıl olmuş? Arkadaşlar biz şeker toplayıp geldik. Bu Çağan'ınkiler.
Bu bunu kesmez ama.
Bu arada
Çağan, istersen toplayabilirsin şekerlerini.
Bu bunu kesmez. İmkanı yok, taş gibi.
Ece sen kamerayı tut.
Elime böldüm.
Kamerayı tut.
Bir dakika, bölüyorum.
Arkadaşlar hepinizin bayramı kutlu olsun.
Evet.
İyi bayram.
Al abla.
Evet. Bu benim.
Var.
Arkadaşlar deniyorum, atıyorum ağzıma.
Bana da.
Puanlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Oo, çok güzel.
Bazılarını tek ben yiyebilirim.
Al Çağan.
Aynen, çok olanları kaldı. İlginçler.
Kokuyor. Buradan alacağım.
Biz bunu nasıl yutacağız?
Bitiyor.
Çok yağlı. Sonra bunu deneyek mi? Elma.
Taş gibi.
Hı hı.
Ben yiyebilirim. Arkadaşlar taş gibi.
Taş gibi.
Su için yetiyor.
Ah.
Esasım tut bakayım kamerayı.
Keseyim mi?
<laughs> Kurban. <laughs>
Arkadaşlar ben bugünü bekledim.
Ben de.
Ben de şeker toplamak için. Esra ben çiğneyemeyeceğim bunu.
Ha?
Çok.
İmkanı yok.
Arkadaşlar
Almayın arkadaşlar. Tadı
arkadaşlar almayın.
buldum. Tadı elmalı şeker, yumuşak şekere benziyor.
Ama sert. Arkadaşlar bunu almayın. Kesinlikle almayın. Çok sert. İnanılmaz sert.
Okey, yılan.
Arkadaşlar bakın elime ne oldu?
İnanın. O kadar sert.
Diken battı. <laughs>
Evet, sevdiniz mi? 10 üzerinden kaç?
Hani?
10 üzerinden kaç?
Bak.
10 üzerinden.
İlk Çağan 10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 4. Ay 4 diyorum.
Hocam çıkmış ya.
10 üzerinden 8.
Hadi canım sen?
Buna mı?
Aha.
Ne yapıyoruz?
6.
Tamam. Ben de 4 veriyorum.
Annemin sesi çıktı bu arada, yayınlayamayın.
Biraz yağlı. Bir şey olmaz. Yayınlayabiliriz. Arkadaşlar birazcık abarttı.
Annem sesi nerede çıktı?
Çıktı ya.
Bir şey olmaz. Şimdi sıradaki o değil ya.
Sıradaki
Çok elma denedik. Onu ayırın bir sonraki tura.
Al bunu.
bir sonraki tur.
Bu dur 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 dur. Bunu yiyelim. Bekleyin beni, bekleyin olur.
Tamam, bekliyoruz.
Ama çok şeyli oluyor.
Şunu çöpe.
Tata, sıradaki şeker bu.
Ver sen ver.
Çağan onu deneyeceğiz. O bizden bir de.
Elimi
Kok.
Jojo.
Helal helal.
Bella, Jojo Bella.
Ya ağzım, bunu yiyince ağzım bir şey oldu.
Evet ya. Midem bulandı.
Benim de ağzım vıcık vıcık.
Ay çok yağlı.
Sert ama vıcık vıcık.
Almayın. Almayın.
Evet Esila açacaksın Allah'ın izniyle.
Açıyorum ya, benim tırnaklarım uzun birazcık. O yüzden açamıyorum.
Değil. Değil.
Helal, şaka yapıyorum.
Şükür.
Çocukların tırnakları uzun olmuyor.
Yere koyma bıçağı. Şimdi ben böleceğim. Ben böleceğim bu sefer.
Al. Arkadaşlar bu ne lan? Bu ne?
Elmalı şekerin şeyi.
Alın.
Tamam, bunu oraya koy.
Arkadaşlar
Tek keseceğim.
bunu önermiyorum. Çok yağlıdır.
Yağlı gibi gerçekten.
Evet.
Hani Çağan.
Ortadaki benim.
Al ye. Deniyorum. Deniyorum.
Önce siz bir tadına bakın. Sonra ben bakayım.
Lan.
Ay. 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 Diğeri daha güzeldi.
Yemem. Yemem. Oo, yemeyeceğim.
Şaka yaptım. Diğeri daha kötü.
Abi.
Diğeri kötü. Diğeri 10 üzerinden 8 iken bu 10 üzerinden 9.
Esra bir saniye bekleyin arkadaşlar.
10 üzerinden 9.
O kadar mı?
Evet.
Benim 10 üzerinden 2.
O kadar güzel mi?
Hı. Arkadaşlar.
Aslında sıfır. Çağan bunu yemeyeyim.
Hayır yiyeceğiz.
Çağan bir ver o zaman. Arkadaşlar sıradakimiz.
Şey, <laughs> çok kötü.
Sırada
Arkadaşlar biz bunun şeylisini denedik.
kötü de.
Neyliydi? Böğürtlenli miydi? İncirli miydi?
Böğürtlenliydi. Şimdi bunu açıyorum.
Hayır artık.
Ay.
Aç, bir sürü var içinde.
O zaten koymamıza gerek yok. Bir sürü var ya içinde. Ben biliyorum tadını, hiç almayayım.
Arkadaşlar biz bunu bir yerde görmüştük.
Çane ne yapıyor?
Ama söyleyemeyiz. Vur bıçağın böyle olunur mu? Yapma Çağan'cığım.
Esra,
Gidiyor kaç.
Yüzümü yıkadın Çağan.
sen de yiyeceksin, Bulem de ben de.
Ay ellerim hep battı.
Sen de.
Size Efet al abla.
Bana da.
Ay çok yapışkan.
Bulem beni bekle. Bulem bizi bekle. Bulem.
Arkadaşlar bakın bunun yolu.
<laughs>
Çöp. Bekleyin arkadaşlar.
Oh.
Dur. Evet çöpe atıyorum.
Beğendim ben.
Çöpe atıyorum. 13 dakikamız var video için.
Arkadaşlar. Bu kadar. Bu böyle bir şey. Siyah. İyi, ağzımı göster ağzımı.
Ağzını gösteremem.
Yiyorum yemin ederim.
Yesene.
Yemin ederim yiyorum.
Sen gösterirsiniz.
Evet ye ye. Nasıl?
Bu eskidenkinden daha
Kaç
Evet güzel.
güzel.
veriyorsun?
Güzel.
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 2.
Çöpe. Ben 10 üzerinden 10.
Hani beğenmiştin? At şuraya. Arkadaşlar biz yanımıza ayrı bir poşet aldık beğenmediklerimizi. Şimdi Çağan beyaz bir tane şeker vardı ya.
Arkadaşlar 10 üzerinden ya ben de 10 üzerinden
Sizin.
Nasıl?
10 üzerinden
2 ben.
ben de 1.
Bu. Bu.
Ben 2, Esila 1.
Bu. Hayır.
O değil. Bir tane vardı ya sizin şekeriniz.
Tamam. Şu.
Evet o.
Sıradaki şekerimiz bu.
Bu sefer son tut.
Ya
Bizim
Evet sen
abla.
ya.
keseceksin.
Bizim şekerimiz. Tamam ben kes.
Çağan yapacak bu sefer.
Tamam.
Bu sefer Çağan kesecek bir de.
Arkadaşlar
Aç sen paket.
bu bizim biz aldık bunu.
Anne teyzem dedi ya öyle.
Arkadaşlar bunu biz aldık.
Tamamdır. <laughs> Tamam o kadar ayrıntıya girme, hadi aç.
Güzel ama tabii. İçini şöyle böyle göstereyim.
Ver. Senin bıçak sürmen yasak.
Ya.
Senin bıçak sürmen yasak.
Hayır yapabilir.
Annesi dedi ya elinizi sürmeyin diye.
Bak.
Bir şey olmaz.
Çağan elini sürmeyin.
Ne bir şey olmaz.
Aynen bir şey olmaz.
Üç parçaya böleceğiz.
Çağan öyle değil.
Çağan.
Çağan, Çağan.
<laughs> Tamam dur Esila, bizde de var.
Olur olur.
Çağan sen onu ağzına at.
Al, al.
Ayrı.
Al.
Hayır.
Ben yemeyeceğim.
Ha.
Ben yedim çünkü. Yemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
O kadar kötü değil bence.
Yapma.
Güzel.
Çok güzel.
Ben hiç beğenmedim. Süt, inek tadında inek.
10 üzerinden 9.
Sıradaki şekerimiz.
Ne?
10 üzerinden 9, o da içinde bir şey var.
Güzel. Bir de biraz da sizden alalım ya.
Bizde var. Bizde yok. Biraz da siz, ama sen de denemediklerimiz var o yüzden.
Evet size son olarak bu şekeri deneyeceğiz, sonra video bitecek.
Hayır, ben onu denemem, o çok kötü. Ya şu bence bunu deneyelim.
İnanılmaz kötü.
Çikolatası.
Olmaz.
Hı.
Lütfen.
Sıradaki şekerimiz bu.
Ve arkadaşlar bundan sonra bir tane daha şekerimiz olacak.
Cerramino.
Tamam ama az dakikamız var ona göre.
Tamam.
Evet.
Aç.
Bakın.
Açıyor Esila şu an.
Aç.
Kendim bırak bıçağı.
Şöyle. Şuradan, şuradan, şuradan.
Dökmeyin.
Açacağım da göreceğim.
Ben keseceğim.
Arkadaşlar hepinizin tekrardan bayram kutlu olsun.
Ver çancım bana.
Hayır.
Hayır çancım ben keseceğim ver.
Niye?
İşte.
Bizim bıçağımız.
Şöyle bir.
Bizim bıçağımız.
<laughs> Çağan! Öyle şeyler konuşmuyoruz YouTube videolarında.
Evet.
Ya ben
Çikolata.
bunu ben yiyeceğim.
Peki bıçağım keseyim.
Çok güzel.
Arkadaş.
Bildiğin karamelo.
Ben.
Güzel.
O yüzden o.
10 üzerinden 10.
Hadi şeker getir.
Ben de biraz da
Bu son. Neyse ben sizden kameramanlığı yapın.
Burada onu denemem senin dediğin.
Tamam. Şeker bulacağım arkadaşlar. O kadar çok şeker topladık. Acaba kaç şeker topladık lan?
Esila.
Aa, bıçaktan gözüküyor.
Ne?
Onu denedik ya.
Bunu denemedik. Bu çikolata bildiğin.
Denedik. Tam denedik. Onu da denedik.
Bizim denediğimiz bu. Ne denesek ki? Esila az dakika.
Ya abla hızlı 9.
Aha.
Merhaba.
Ben yemem.
Arkadaşlar.
Ben yerim.
Ya onun yerine aha buldum.
Bir vardı.
Tamam bu.
Bu.
Buldum.
Ben keseceğim bu sefer. Ben neredeyse az kesiyorum.
Arkadaşlar.
Ese güzel tut kamerayı. Öyle arkadaşlar yamuk görüyor. Arkadaşlar beni sinirlendiriyor. Yoksa ben hiç bağıran bir abla değilim.
Hey.
Ben Esila'ya M ile başlayan hakaret bile...
Şükür. Nesilo.
Hayır. Esila ben hiç hakaret eder miyim?
Limonsuyla.
Bu Hindistan cevizliydi herhalde.
Ben yerim bu arada bunu.
Bence.
Bunun tadı güzeldi, hatırlıyor musun? Çağan biz bir kere denemiştik.
Evet ama güzeldi ama yine.
Al Çağan bir parçanı.
Ben küçücük deneyeceğim.
Arkadaşlar bu böyle bir şey.
Ya ben denemeyeceğim.
Bu böyle bir şey. İçi beyaz çikolatalı.
Ben denerim.
İçi beyaz Hindistan cevizi içi dışı
Çikolata.
çikolata dışı.
Güzel mi? Kaç veriyorsunuz? Ben sevmediğim için. Dıdıdın.
Güzel. 10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10.
Bye bye. Bye bye.
Bye.
Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoların daha çok gelmek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Yüzümü gösterebilir miyim?
Hoşçakalın. Hayır.
Hayır. Görüşürüz.
Hoşçakalın.